Yalı Çapkını'nın Ferit'i.
Evet.
Allah, magazin gazetecisini dövüyor.
Ya ya ya.
Başka bir kadınla yakalanınca.
Ya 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 ya.
Ya.
Yani
Peki bu olay hakkında ne düşünüyorsun Bilal Özcan?
şimdi
Bu sahneyle alakalı diyeyim.
Yalı Çapkını'nı her hafta milyonlar merakla bekliyor. YouTube'da ve televizyonda en çok izlenen dizi. Şimdi Google 2022'yi atmış asistanım. Google 2022'de Türkiye'de en çok nelerin arandığını
Hı hı.
diziler içinde ilk 5, birinci sırada Yalı Çapkını, ikinci sırada Duy Beni, üçüncü sırada Gelsin Hayat Bildiği Gibi, sonra Tozlu Yaka, sonra en sonunda Erşan Kuneri.
Evet.
Yani Yalı Çapkını <clears throat> orada da zirvede, en çok aranan, en çok merak edilen ve <clears throat> işte milyonlarca YouTube'da bizim videolarımızın da paylaşıldığı YouTube'da milyonlarca izlenen her hafta bir dizi.
Yine orada da zirvede. İzlenen
Şimdi bu dizide verilen mesajlar, bu dizide anlatılanlar çok önemli. İki gencin aşk hikayesi, bunun arkasında işte yaşlıların aşk hikayesi, ne bileyim ben karısını döven bir adamın hikayesi, şu bu filan.
karmaşık ilişkiler.
Ama ve insanlar televizyonda seyrettikleri şeylere de çoğu insan da inanarak bakıyor. Bazen gerçek hayatta da televizyonda gösterilenleri karıştırırlar. Çünkü çok etkili televizyon.
Evet.
Herkes için çok etkili. Şimdi bugüne kadar bence Yalı Çapkını iyi geldi ama bu son bölümde şimdi gösterilecek bu cuma günü yarın gösterilecek olan bölümle ilgili ikinci fragmanı izlediğimde şok oldum. Böyle bir şeyi Gülseren Budayıcı gibi bir bilim insanından asla beklemezdim. Bir profesör Gülseren Budayıcı, milyonlara hitap eden, kitaplar yazmış, dizileri milyonlarca izlenen Gülseren Hanım nasıl böyle bir şeyi onay verdi?
Budayıcıoğlu. Evet.
Çok şaşkınım. Ve o dizinin yapımcısı ve o kanal nasıl böyle bir şeye müsaade etti?
Yani neyi nasıl gösterdiğiniz çok önemli izleyiciye.
Evet, evet, evet,
Nasıl veriyorsun yani? Mesela günlerce biz konuştuk onu.
evet,
O ilk evlenme olaylarını, kızın nasıl evlendirildiğini, zorla evlendirildiğini, bu olay oldu.
evet,
O Baby Doll sahnesi olay oldu. Şimdi insanlara verilen mesajları hep konuştuk dizide.
aynen,
Eleştirdiğimiz çok fazla şey oldu. Sonra izleyicisi olduk biz dizinin. Eleştire eleştire. Takip ediyoruz çünkü.
aynen, aynen,
Yani gözlemcisiyiz dizinin. O yüzden hassas baktığımız bir dizi.
aynen,
Google'da en çok aranan dizi diyoruz yani. Bunun artık ötesi yok demek oluyor bu.
aynen. Gülseren Budayıcıoğlu doktor değil mi? Doktor, psikiyatrist, tıp doktoru.
Evet.
Oraya geri döneceğim. Şimdi biz bu diziyi çok konuştuk ve eleştirilecek yerlerini eleştirdik, methedilecek yerlerini de methettik.
Hı hı.
Senaristlerin çok başarılı olduğunu filan söyledik. Ama şimdi Yapılan büyük bir yanlış var. Bu son fragmanda gördük bunu. İşini yapan bir gazeteciyi, dizide senaryoda anlatılan işini yapan bir gazeteciyi ve sadece işini yapan bir gazeteciyi dövüyor başrol oyuncusu. İşini yaptığı için, işini doğru yaptığı için bir magazin gazetecisini Mert Ramazan Demir'in canlandırdığı Ferit'e tokatlattırıyor. Yapımcı, yönetmen ve hikayenin sahibi Gülseren Budayıcıoğlu. Bu çocuğun tokatlanmasının, yumruklanmasının, dayak atılmasının, dayak yemesinin müsebbibi Gülseren Budayıcıoğlu'dur. Hikaye kimin? Gülseren Budayıcıoğlu'nun. Sahibi kim? Gülseren Budayıcıoğlu. Dolayısıyla bir gazeteciyi, işini yapan bir gazeteciyi milyonların önünde dövdürmek, işini yaptığı için, işini düzgün yaptığı için, doğru yaptığı için dayak yemesine sebep olmak çok ağır bir töhmet, çok ağır bir hadsizlik.
Evet. Ya böyle mi gösteriyorsunuz gerçekten?
Yani
Yaptığınız işte magazin gazetecilerini, muhabir arkadaşlarımızı, kameraman böyle mi gösteriyorsunuz?
bunu
Bu kadar izlenen bir dizide yazık.
şimdi <clears throat> evet, ne oldu? Geçen bölümde izledik. Mert Ramazan Demir'in canlandırdığı Ferit karakteri akşam Abidin'le, şoförü yardımcısı Abidin'le bir bara gidiyor. Orada yanına iki tane kız geliyor.
Evet.
İşte kızlardan biri buna asılıyor. Mert Ramazan Demir işte orada ben evliyim filan diyor. Ondan sonra Pelin geliyor, basıyor orayı.
Sonra Pelin geliyor.
Sevgilisi, evli Ramazan Demir'in Ferit'in sevgilisi Pelin geliyor. Sonra onlar iki kızla Pelin tartışıyorlar. Birlikte kapının önüne çıkıyorlar. Kapının önünde onlar tartışırlarken Mert Ramazan Demir
Aralarında kalıyor ayırayım diye.
evet, aralarında kalıyor. Bir magazin gazetecisi de görüyor orada. Çok tanınmış, çok zengin, varlıklı bir ailenin oğlu Mert Ramazan Demir, Ferit ve yanında iki tane, üç tane kadın arada kavga ediyor kadınlar.
Şimdi bu bir haber midir?
Bu bir haberdir.
Çekilir.
Bu bir haberdir.
Herkes çeker.
Arkadaş orada görevini yapıyor, muhabir.
Evet.
Çekiyor ve Abidin onu kovalıyor, o kaçıyor. Makineyi vermiyor, fotoğrafı, filmi vermiyor. Ve kurtuluyor onun elinden. Sonraki günlerde hikayeye göre, senaryoya göre ki bu senaryonun, bu hikayenin doğru olduğunu Gülseren Budayıcıoğlu bizzat söyledi. Sonraki günlerde gazeteciyi arıyorlar. Abidin ona para teklif ediyor, kabul etmiyor.
Bu da çok önemli bir konu mesela.
Evet ama bu gerçek hayatta olduğu için hadi çocuğun parayı kabul etmemesi filan mesleği etik olduğu için de bizim açımızdan da, gazeteciler açısından da, benim açımdan da bir sakıncası yok.
Yani rüşvet vermek istiyor yani. Etik. Evet, olması gereken o çünkü. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü orada evet ama vermiyor.
Şu kadar para vereyim diyor, haberimi yayınlama.
Ama gazeteci o parayı almaz. Gazeteci ise eğer gerçekten bu işi yapıyorsa, ki çocuk sarı basın kartını da gösteriyor, biliyor musun?
Evet. Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Turkuaz oldu şimdi o kartlar.
Evet.
O basın kartını da gösteriyor.
Ondan sonra almıyor ve sonra ben de düşünüyorum seyrederken bir yandan da ya gazeteciyi ne duruma düşürüyor falan ama sonra çocuk parayı almadı falan, tamam dedim. Burada bir sorun yok.
Evet.
Hani mesleğim açısından bir sorun. Sonra Orhan Ferit'in babası araya giriyor. Gazetecinin patronunu arıyor, muhabirin patronunu arıyor ve bağladığını zannediyor.
Hı.
Adam ona teminat veriyor, yayınlatmam haberi falan diye. Ama muhabir çocuk çok kaliteli bir çocuk.
Hı hı.
Çok gururlu bir çocuk. Patronu kendisine demiş ki bunu yayınlamıyoruz. Bu da istifa ediyor. Başka bir yere gidiyor. Gittiği yerde de bu haberi veriyor. Servise sokuyor. Haberi yayınlıyorlar gittiği yerde. Halis Ağa görüyor, Kazım Ağa görüyor, ortalık karışıyor. Kazım Ağa bağırıyor, çağırıyor, gidiyor kızını Halis Ağa'nın konağından almak istiyor. Benim kızımı verin, böyle şey rezalet olmaz. Halis Ağa bağır.
Tam da orada bitti zaten.
Tam orada bitti. Tam orada bölüm bitti.
Tam da orada bitti.
Şimdi biz fragmana bakıyoruz. İkinci fragmanda, birinci fragmanda bir şey yoktu böyle. Çocuğu yumrukluyor, dövüyor. Yani Ferit, kendisini görüntüleyen, bu haberi yapan muhabiri, işini yapan muhabiri, buna ne hakkınız var ya? Böyle bir şeye ne hakkınız var ya? Gazeteciyi bu şekilde göstermeye ne hakkınız var ya? Yani hayatta olan bir şey deyip bunun altından sıyrılamazsınız. Hayatta olan her şeyi gösteriyor musun Gülderen Budayıcıoğlu? Sen dayak yiyen doktorları herhangi bir yapımında, herhangi bir hikayende, televizyon dizinde gösterdin mi? Tabii ki gösterme. Tabii ki doktorların dövülmesine karşıyız. Böyle bir şey yapanlar cezalarını çeksinler ve çekiyorlar.
Kesinlikle.
Tabii ki böyle bir şeyi asla istemiyoruz. Nasıl ama onu yapmıyorsan benim meslektaşlarımı da gösterme. Nasıl gösterirsin ya sen gazetecinin haberden dolayı? Yarın bir gün Bilal Özcan burada böyle konuştu. Didem Delen böyle konuştu. İşte Pınar Eliçe böyle konuştu. Aa, gidelim cezasını verelim diyen insanları türetmeyeceğiniz ne malum bu zihniyetle? Böyle şey olur mu ya?
Ya.
Böyle şey olur mu ya? Etik davranın biraz ya. Her şey para mı? Gülseren Budayıcıoğlu. Her şey para mı? Ayıp ya. Dayak yiyen gazeteciymiş. İşini yapan gazeteci.
Hassasiyetse niye gösterilmiyor peki bizim mesleğimize? Bu mesleği yapan basın mensubu arkadaşlarımıza niye gösterilmiyor?
Evet.
Yapay hassasiyetlerde bulunmayın. Yani bu popülarite işte, halka oynama deniliyor buna. İşte bazı konularda çok duyarlı, bazı konularda o zaman sen bir senaryo yazarıysan bu konularda dikkat edeceksin. Bazı meslek grupları bundan zarar görür mü? Değil mi? Biz her konuşmada mesela üstüne üstüne konuşuyoruz ki başka yerlere gitmesin, değil mi?
Aynen öyle. Sen
Daha kötü sonuçlar olmasın diye cümlelerimizi bile seçerek konuşurken siz milyonların izlediği bir diziyi yazarken nasıl böyle bir şey ihmal edebilirsiniz ya?
tabii. Ya sen psikiyatristsin bir de ya. Bir de insanların ruh halinden anlarsın. Bir de insanların empati diye bir şey var. Senin düşünmen lazım bunu. Yani Türkiye Gazeteciler Cemiyeti lütfen gerekli tepkiyi gösterin. Basın meslek kuruluşları lütfen gerekli tepkiyi gösterin. Böyle şey olmaz ya.
Dayak yiyen gazeteci. Yok başrol oyuncusu gazeteciyi dövecek. Bundan da reyting alacaksınız. Hadi oradan be. Ayıp denen bir şey var ya.
Şiddet içerikli bir şey gösteriyor bir kere. Bir o var. İkincisi bir meslek grubunu orada. O çocuk bir meslek grubunu temsil ediyor orada.
Tabii sarı basın kartı sahibi orada ya.
Basın kartını da özellikle gösteriyor. Şimdi burada verilmeye çalışılan mesaj ne?
Tabii sarı basın kartı. Ve Didem, o basın kartını Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığındaki ona bağlı olan bir kurum veriyor.
Herkes alamaz sarı basın kartı.
Herkes alamaz.
Alamaz yani.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı. Bunun adı basın kartının üzerinde yazar.
Aynen öyle. Evet.
Sen bu kartı almış Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı'nın inceleyip araştırıp bu kartı taşımaya hak kazanmış bulduğu bir gazeteci, bir muhabiri bir dizideki bilmem ne uğruna dövdürüyorsun, dayak attırıyorsun reyting uğruna. Ondan sonra onu bu şekilde de milyonlara gösteriyorsun. Gülseren Budayıcıoğlu, sayıyla kendine gel. Bunu yapmaya hakkın yok kardeşim. Dur orada. Dur orada. Ayıp ya. Ayıp ya.
Bu sahne hiç olmamış. Bu sahne hiç olmamış. Bir bakalım nasıl telafi edecekler bu sahneyi. Yani şimdi bizler hepimiz sizlerin oyuncularınızı konuşuyoruz, yapımınızı konuşuyoruz, işlerinizi konuşuyoruz.
Ayıp ya.
Yeri geliyor eleştiriyoruz, yeri geliyor övüyoruz ama sizin bizim meslek grubumuzu gösterdiğiniz şekil hiç hoş değil. Ya bu ne yani, hani her önüne gelen o zaman işine gelmeyen şeyde saldırıp dövsün mü? Bunu mu vermeye çalışıyorsunuz izleyiciye?
Bize hedef gösteriyor.
Yani işini yapan insanlara şiddet uygulansın mı demek istiyorsunuz siz yapımınızda?
Gazetecilere hedef gösteriyor.
Biz bunu merak ediyoruz, bunu öğrenmek istiyoruz. Hatta bu konuda bir açıklama yapmasını istiyoruz Gülseren Budayıcıoğlu'nun.
Tabii canım.
Bir açıklama yapması gerekiyor. Kesinlikle böyle bir şey yok yani.
Ve RTÜK'ten de rica ediyorum, incelenmesini talep ediyorum böyle bir şeyin.
Milyonların izlediği bir dizide. Kesinlikle. Buradan talep ediyoruz ya, bu sahnenin nasıl yayına sokulacağı hakkında da hiçbir fikrimiz yok. Ama büyük olaylar olacak bu sahne girdikten sonra. Niye her şey, her meslek grubuna birine bir şey söyleniyor. Bütün meslek grupları yazılar paylaşıyor, bir şeyler yapıyor. Bizim de kendi haklarımız var sahip olduğumuz.
Aynen öyle.
Yani onları da göz ardı etmemek gerekiyor.
Aynen öyle.
Yani böyle milyonların izlediği bir dizide güzel olan şeyleri de konuşuyoruz ama yanlışlarınızı da konuşmak mecburiyetindeyiz.
Mecburiyetindeyiz.
Peki.